Günaydın. Az önce çok garip bir rüya gördüm. Acaba bu gördüğüm rüya ne anlama geliyordu? Acaba bana neyi anlatmak istiyordu bu gördüğüm rüya? Bazen çok etkileyici rüyalar görürüz. Ne anlama geldiğini, bize ne anlatmak istediğini çok merak ederiz. Bu noktada aranızda rüya tabirlerine güvenenleriniz olabilir. Kimisi gidip rüyasının anlamını internetten araştırır, kimisi de bütün bunlar tamamen anlamsız görüntülerdi deyip geçer gider. Bakın ne diyeceğim. Hadi gelin şu sürekli gördüğümüz rüyalar aslında neyin nesiymiş biraz bakalım. Yüzyıllar boyunca insanlar gördükleri rüyaların anlamını hep merak ettiler. Bu şu an sadece bizim yaşadığımız ve üzerine kafa yorduğumuz bir şey değil yani. İlk uygarlıklar rüyaları içsel dünyamızla Tanrı arasında bir araç olarak görüyordu. Dediğim gibi insanlar rüyalarının yorumlanmasına her zaman büyük bir ilgi duydular. Sigmund Freud ve Carl Jung 19. yüzyılın sonuna kadar en çok bilinen modern rüya kuramlarından bazılarını ortaya attılar. Freud'un bir teorisi bastırılmış özlem kavramı etrafında toplandı. Peki ne demek bastırılmış özlem? Bastırılmış özlem o hep istediğimiz, hep hayalini kurduğumuz şeylerin bir türlü gerçekleşmemesi ve bizim buna karşı istek duygumuzun kabarmasıdır. İşte Freud rüyalarımızı tam olarak bu istek duygusunu şekillendirdiğini söylüyordu. Freud'la beraber çalışan Carl Jung ise rüyalara biraz daha farklı bir pencereden baktı. Carl, rüyaların psikolojik önemi olduğuna inanıyordu. Ne de olsa kendisi bir psikiyatrdı. Hem de öyle aslında sadece isminden bahsedilip geçilecek bir psikiyatr da değil. Çünkü derinlik psikolojisinin 3 büyük kurucusundan biri olur kendisi. Bu 3 büyük baştan bahsetmeyi çok isterdim ama rüya konusuna geri dönmemiz gerek. Carl rüyalara psikolojik açıdan yaklaşıyordu ama anlamları hakkında farklı teorileri de vardı. Carl'a göre rüyalar, büyük rüyalar, ortak rüyalar ve çocukluk dönemi rüyaları olmak üzere üçe ayrılıyordu. Şimdi bunların detaylarına girmeyeceğim ama Carl rüyaların anlamını bilebilmemiz için bir rüyaya bakmamızın doğru olmadığını düşünüyordu. Ona göre rüyaların anlamına ulaşılabilmesi için elde bir dizi rüya verisine ihtiyaç vardı. Tabii o günden beri birçok teknolojik atılım yaşandığı için başka teorilerin de gelişmesi kaçınılmazdı. Rüya görmenin önde gelen nörobiyolojik teorilerinden biri de rüyaların aslında hiçbir şey ifade etmediğini belirten aktivasyon sentez hipotezidir. Bu hipotez hafızalarımızdan rastgele çekilen düşünceler ve görüntülerle elektriksel beyin dürtüleri sayesinde tamamen anlamsız rüyaların oluştuğunu öne sürüyor. Teoriye göre insanlar uyandıktan sonra gördükleri bu anlamsız görüntüleri Farkında olmadan doğal rüya hikayeleri haline getiriyorlar. Aktivasyon sentez hipotezinin yanı sıra evrim psikologları rüya görmenin gerçekten bir amaca hizmet ettiğine dair bir teori ortaya attılar. Bu teorinin ismi de tehdit simülasyon teorisiydi. Rüya görmenin tehdit edici olayları tekrar tekrar simüle etmesi nedeniyle evrimsel bir avantaj sağlayan eski bir biyolojik savunma mekanizması olarak görülmesi gerektiğini öne sürdüler. Bunu şu şekilde daha basit anlatabilirim aslında. İlk çağlarda yaşadığınızı düşünün. Yırtıcı bir hayvanla karşılaştınız ve bir şekilde kurtulmayı başardınız. Bu onunla veya başka bir yırtıcıyla bir daha karşılaşmayacağınız anlamına gelmiyor. Bir daha benzeri bir tehditle karşılaşma ihtimalinize karşın beyniniz uyurken sizi doğal bir simülasyona sokuyor. Yani en azından tehdit simülasyon teorisinin savunduğu şey tam olarak bu. Gördüğümüz gibi insanlar yıllar boyunca rüyalarının ardındaki gizemi aydınlatmak için sayısız teori ortaya attılar. Biz şu an burada en kabul görmüş olan ve en bilinen teorileri ele aldık. Teori teori diye anlatıyorum çünkü teknolojimiz ne kadar ilerlemiş olsa da, ki bence daha ilerlemenin iyisine bile ulaşamadık, İnsan bedeninin büyük bir bölümünü çözmüş olsak da henüz rüya görmek hakkında net şeyler söyleyemiyoruz. Çünkü bu teoriler hala %100 olarak kanıtlanamadı. Rüyalar hakkında bildiğimiz şeyler sadece uykunun REM denilen evresinde gerçekleştikleri, bir de rüya görürken beynin amigdala ve hipokampüs bölgelerinin yoğun olarak çalıştığı bilgisi. Bunlar dışında şu an rüyalar işte şu şekilde oluşur diye net bir şey söylememiz mümkün değil. En azından biz net bir bilgiye ulaşamadık desek daha doğru olur. Bizim kaçırdığımız, aktarmaya atladığımız bir bilgi varsa yorumlar bölümünde bunu bizimle paylaşırsanız bu bilgilerden hep birlikte yararlanabiliriz. Şimdi rüyaların bilimsel olan tarafını bir kenara bırakıp hayal gücümüzü çalıştıralım, ne dersiniz? Rüyalar bazen cidden çok gerçekçi olabiliyor. Bazen öyle rüyalar görüyoruz ki sanki dilimizle gerçekten tadıyor, burnumuzla gerçekten kokluyor, tenimizle de gerçekten hissediyoruz. Sonrasında tabii ki uyanıyoruz. Peki ya gerçekten uyanmamışsak? Belki aranızda rüya içinde rüya görenleriniz vardır. Nasıl hissettirdiğini çok iyi bilirsiniz. Uyandığınızı sanırsınız, ta ki mantığa ters ya da yaşanmasını asla istemeyeceğiniz bir şey yaşanana kadar. Sonrasında gerçekten uyanırsınız. Peki düşünün, gerçekten uyanır mısınız? Şu an rüyanın içinde olmadığınızı bana kanıtlayabilir misiniz gerçekten? Biraz düşünün ve yorumlar bölümünde fikrinizi bizimle paylaşın. Henüz bunu cevaplayacak kadar ayılmadıysanız gidip bir yüzünüzü yıkayın. Belki gerçekten uyanmamışsınızdır.